Beni hayatta çok mutlu eden şeylerden bir tanesi video çekmekse, diğeri de videonun yanında dibek kahvesi içmektir. Artık kim olduğumu söylememe gerek yok. Hepiniz tanıyorsunuz. Artık bu girişi yapmayacağım. Bugün çok farklı Onedio testleri çözeceğiz. Daha çok bu tarzda video için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım çözmeye. Evet, şu an çözeceğimiz test diyor ki sen insanlarda hangi kokuyu bırakıyorsun? Hadi bakalım. Öncelikle cinsiyetini belirtir misin? Erkek. Şimdi de yaşını öğrenelim. on sekiz yirmi dört arası. Sence sen tatlı bir insan mısın yoksa çekici mi? Valla bilmiyorum. Her ikisi de diyeceğim. Hediye almayı mı yoksa vermeyi mi daha çok seversin? Ee, yani. İkisi de olur ya, fark etmez. Ama ne bileyim, almak daha güzel bence. Hayatın için önemli bir karar alırken yakın çevrenin fikirlerini alır mısın? Evet, evet ama günün sonunda. Ya ben alıyorum arkadaşlar, size de tavsiye ediyorum. Çünkü bazen yanlış yaptığımı fark edebiliyorum ve yakın çevrem beni düzeltiyor. Teşekkür ederim yakın çevrem. Peki bu evlerden hangisinde yaşamak istersin bakalım? Şu iyiymiş. Hangisine iltifat almak seni daha çok sevindirir? Zekana, mizah anlayışına, fiziğine, yüz güzelliğine, kokuna, giyim tarzına. Ben mizah demek istiyorum. Evet, insanları güldürmeyi severim. Hayatındaki bir numaralı önceliğin nedir? Ailen. Arkadaşlar, aile her şeydir. Aileyi seçin. Sence bu renklerden hangisi senin enerjini daha iyi yansıtıyor? Bak, ben çok renkli bir kişiliğim. Ama şu anda da üstümdeki renki olduğu için bunu seçeceğim. Son olarak dünyaya tekrar gelseydin hangi hayvan olarak gelmek isterdin? Kedi, köpek yok, yok. Tembel hayvan. <laughs> Hayır. Ben asla, ben yırtıcıyım, ben aslan olacağım. Turunçgil kokusu. Sen o kadar neşeli, eğlenceli ve doğal birisin ki insanlar senin yanında kendilerini adeta tazelenmiş hissediyorlar. Allah Allah. Abartıdan ve gösterişten nefret eden bir yapıya sahipsin. Senin güzellik anlayışına göre sade olan şey güzeldir. Bunların yanında sen kaostan ve kalabalık ortamlardan ziyade doğayla iç içe vakit geçirmekten hoşlanan insansın. Doğru. Gerçekten o ne diyor, seni tebrik ediyorum. Evet hayır testine göre ne kadar güvenilirim? Şimdi bunu ölçeceğiz. Geniş bir arkadaş grubuna sahip misin? Arkadaşlar ben çok geniş bir arkadaş grubuna sahip değilim. Ben biraz seçiciyim arkadaş konusunda, ondan olabilir. Peki bir karar almadan çok fazla düşünür müsün? Şans cesurdan yanadır. Diyelim ki hata yaptım. Bu seni çok fazla üzer mi? Hata yaptıysam artık geçmişte kalmıştır. Ben artık geleceğe odaklanırım onun için. Yani üzer ama takılı kalmam. Kendini çok sık yalnız hisseder misin? Hayır. Samimi biri olduğunu düşünüyor musun? Evet. Öz eleştirimi yaparsam bence samimiyim. Bir sıkıntını paylaşmakta zorlanıyor musun? Hayır, ben içime atan bir insan değilim arkadaşlar. Paylaşırım. Birini ikna etmek için saatlerce uğraşır mısın? Hayır. İkna oluyorsa olur, olmuyorsa yani denerim, olmuyorsa salarım arkadaşlar. Bir işe başlamak senin için zor mu?
Eh ama çok da değil ya. Çok istersem yapıyorum, ona da hayır diyeceğim. İlişkilerin genellikle uzun mu sürer? Yani geçmiştekine bakarsam evet. Kısa sürmüyor yani. En son ilişki... Ya bu kadar da özel olmaz ama. Son olarak en son ilişkinde sen mi ayrılmak istedin? Hayır. Sen güvensiz biri değilsin. Abi ben, ben gül gibi çocuğum. Sen güvensiz biri değilsin. Tam aksine aslında fazla güven duyan birisin. Sen kimseden zarar göreceğini düşünmüyorsun. Ne kadar masumum ya. Herkese üç adım fazla gidiyorsun. İnsanlardan bir şey beklemiyor. Hep sen daha fazlasını yapıyorsun. İşte bu amelelik testi arkadaşlar. Teşekkürler. İtici miyim yoksa çekici miyim? Bunun testini yapıyoruz arkadaşlar. Cinsiyetim erkek. on sekiz yirmi dört. Cinsiyetçi cümleler sarf. <laughs> Yani evet. Bazen fark etmeden söyleyebiliyorum. Evet. Genel olarak agresif bir ruh haline mi sahipsin? Hayır. Kolay yoldan başarıya ulaşmak gibi düşüncelerin var mı? Arkadaşlar hiçbir başarı kolay olmuyor. Emek yoksa yemek de yok falan oluyor. Ben size tavsiye niye veriyorum ki yani? Hayır. Sıkı çalışmam gerekiyor tabii ki de. Bir karar vermen gerektiğinde mantığınla mı hareket edersin yoksa duygularınla mı? <sighs> Bir tane şey var ya, meme var ya böyle. Ayılar bu tuzağa nasıl yakalanıyor falan diye bakıyorum böyle. Sonra bir bakıyorsun aşık oluyorsun, sen yapıyorsun o hataların hepsini falan. Ama ben mantıklı bir insan olduğumu düşünüyorum ya. Ne bileyim. Ben mantıklıyım aga. Uyku düzeninle alakalı sıkıntılar evet. Evet. Yaşıyorum, uyku düzenimle alakalı sıkıntılarım var. Kendini ifade ederken kasılıyor musun yoksa gayet rahat mısın? Yo, ben kası ben gayet rahatım arkadaşlar. Çok rahat, çok profesyonel bir insanım. Aşağıdaki meyvelerden birini seçmeni istesek. Çilek. Umutsuzluğa kapılmaya başladığın zaman bir çıkış yolu aramaya başlar mısın? Umutsuzluğa kapıldıysan bir çıkış yolu. Umut her zaman var. Hayır, aramam. İticisin. Sürekli kasıntı hareketler sergileyen bir yapıya sahipsin. İnsanlarla aranı iyi tutmak senin için her zaman önemli olmuş. Yağcılık ve yalakalık konusunda çok geç. Bu testi kim hazırladı? Gözünü seveyim. Şimdi benim zekamın türü neymiş arkadaşlar? Bunu ölçeceğiz. Erkek. Erkek. Öncelikle sağ elimi mi, sol elini mi? Sağ. Şu anda yaptığım meslek bir kenara. Hayalindeki meslek hangisiydi? Şu an hayalimdeki mesleği yapıyorum. Ama muhtemelen e, sporcu olmak isterdim. Futbolcu falan olmak isterdim. Yeni insanlarla tanışma konusunda ne kadar iyisin? Gayet rahat. En rahat yaptığım işlerden biri. Hangi zamanlarda daha iyi odaklanıp daha iyi düşünürsün? Bu adam niye bana benziyor lan? Ben sabahları mis gibi çayımı kahvemi yudumladığımda çok güzel düşünüyorum. Ben bunu seçeceğim. Genellikle nasıl beslenirsin? Ben güzel besleniyorum. Sağlıklı. Yani sağlıklı besleniyorum. Ya ev yemeği yiyorum işte. Son olarak sence şu bardağın yarısı dolu mu yoksa yarısı boş mu?
Bunun yarısı rahat dolu. Duygusal zeka. Verdiğin cevaplara göre senin zekanın türü duygusal. Sen insan ilişkileri konusunda tam bir uzmansın. Empati gücün çok yüksek olduğundan neredeyse insanların kafasının içine girebiliyorsun. Yine şımardım. İnsan sarrafısın yani. Yeni tanıştığın birisine hemen notunu verirsin ve o kişinin o notu hak etmediği daha görülmemiştir. Ya sen sen beni tanıyorsun. Evet, bugünlük de Onedio kişilik testlerimizi çözdük arkadaşlar. Buradan katıl üyelerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.